Selamun aleyküm arkadaşlar. Gününüz gündüzünüz aydın olsun inşallah. Yine şöyle bir yaylımda hayvanlarımızla uğraşıyor işte. Bugün hava azıcık yağmurluydu. <coughs> Hava iyi oldu. Ara ara bulanıyor gibi. Ara ara bir iki tırtıp siyim siyim atıyor gibi. Ama yine de dayanamadım, çıkarttım. Hayvanların karnının doyması benim için çok önemli. Güneş bir geliyor, bir gidiyor. Şöyle bakın. Şuralardan. <coughs> Ay keçe, şu yukarıdan gel. Gel kızım. Gel güllü gel. Gel güllüm gel. Gel bir tanem gel. Şu ara şeyin oraya girek. Vadinin oraya girek araya. Ay keke. Gel bir tanelerim. Ne var orada ya? Gelin kızlar siz gelin. Gelin. O zilliler nereye gidiyor bakayım. Ay keke. Gel burada daha güzelleri var. Kosunun deptiğini görüyor musunuz mu? Ben anlamıyorum ya. Nasıl bir hayvanısa. Arkadaş. Dağların zirvesinde kosu depiyor ev. Kurban olduğum Allah'ım. Ona da öyle bir yetenek vermiş işte. Görüyorsunuz arkadaşlar şu dağın şu tarafı. Benim anlamadığım, ben şu anda telefonu güneşe tutuyorum, güneş gözükmüyor. Niye böyle oluyorsa? Allah Allah. Ay keke. Ay keke. Gel Zino gel. Gel kızım sen gel. Ay keke. Ay keke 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 keke. Gel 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 gel. Bu tarafa gel gel. Daha Aralığın ortasındayız herhalde. Yani fena değil. Çayırlarımız ne yeşil yeşil güveriyor. Ondan sonra az daha şöyle güneş değse daha da iyi yeşerecek, çıkacak. Şöyle gidiyor bak, köpeğimizi de göremezsiniz. Lilimiz bak şu aradan geçiyor. Alan kontrolü yapıyor Lilimiz. Bak keke gel gel gel. Kızlar.
Ya yarınız orada yarınız burada. Kopun gelin bakayım şuraya bir tane. Oho. Dur kızım bana mı ısırma ya. O çeke. O çeke. O çeke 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 çeke. Gel. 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 Evet, Lilimiz orada. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bak. Kıvrak kıvrak. Kıvrak olun. Vallahi bak acık yağmur ne yağarsa götürmem onu söyleyeyim. Acık ıslanacak. Acık yiyeceğiniz. Bebeler süt bekliyor. Harıl harıl süt bekliyor bebeler. Ben karışmam vallahi. Acık yağmura dayanacağınız. Onu söyleyeyim. Hemen öyle üç tane yağmur düştü müydü? Be deyip eve kaçmak yok. Onu diyeyim kızlar size peşinen. Bak Lilimiz alan kontrolü yapıyor. Temizliyor sağa solu. Allah esirgiye. Domuz mumuz bir şey olursa Lilimiz halleder. 10 tane 10 tane köpeğin yıkamadığını Lili yıkar tek başına o cazibesiyle. <laughs> Başıma çıkmam diyesice. <laughs> Hadi bakayım, aferin. Aferin kızlar, yayılın bakayım şöyle. Siz yedikçe benim karnım doyuyor. Oy. Arkadaşlar şu çarşıllının bir yavrusu oldu. Allah'ım esirgiye, Allah'ım esirgiye, Allah'ım esirgiye. Bunu şey Yılkı bunun adı. Bu çarşıllının adı Yılkı. Hiç yaklaşmazdı adama da. Söylenenler doğruymuş. Hayvanlar hamile kalıp da doğurduktan sonra daha da yaklaşıyor insanlara yani. Geliyor elimden yiyecek istiyor. Yavruya çok güzel bakıyor bin kere maşallah ama yavrusu erkek bir yavrusu oldu ama 9 yavrunun da üstünde iki katı büyüklüğü var, yüksekliği var. Teke adayı. İnşallah onu teke adayı olarak yetiştireceğim ama büyük bir ihtimalle onu iyi bir tekeyle takasta kullanırım. Ona yükleneceğim, kar tanesine yüklendiğim gibi. Onu şöyle güzel bir boynuzlu teke yapacağım. Büyüme sürecini inşallah birlikte takip edecek. Kızlar nereye? Bura biraz tehlikeli bölge olduğu için tüfeğimi de aldım yanıma. Ne olur ne olmaz. Gayrı korkum da yok. Hayvanlar yavru atacak diye. Allah'ın izniyle. Kızlar nereye? Bir şey buldular mıydı böyle? Hep beraber Hep beraber gidiyorlar. Lili taş orada arada bak gözükmeze geçti şimdi. Şu tepeden korkuyorum. Çünkü şu tepenin şurayı evsinlemiş domuz. Orada çok oluyor. Oraya çıkamıyorum. Anca köpekler giderdi orada. Domuzu kovalarlarsa ancak öyle gidebiliyorum. Yani taşlar da çok fena kaygan ha. Ha gideşler. Düşmeden düşmeden gidebiliyorum. İşte böyle hep sık sık ağaçlık, koruluk, çalılık. Allah'ın izniyle diyorum ama gerçi 11 hayvanım daha hamile. Mart doğumu olacak zannedersem. He. Yalnız şimdi korkum olmaz. Herhangi bir şey çıkarsa Allah'ın izniyle sıkarım. Nişancılığım da iyi. Böyle kurdumuş çar çakal domuz. Hayvanlarıma zarar geleceğini anladığım anda gereğini yaparım. İnşallah öyle bir şeylere hiç gerek kalmaz. Gel cadı, gel kızım gel. Hayvanlarımın hepsini seviyorum arkadaşlar da şu cadıdaki asalet var ya beni öldürüyor ya. Ya o kadar sakin, o kadar bayılıyorum. Tüh gözüne maşallah, bin kere maşallah. Bu arada da Nası Felak'ı okuyorum. İlk önce sahibinin gözü değermiş hayvanlara. Çok hoşuma gidiyor hayvan ya. Yani öyle bir karakteristik bir hayvan ki hiç tenezzül etmez kimseye. Ayakta yayılır öyle. Ağaçların üstünde ne. Bazıları mesela çok aklını takıyor bana bir şeyler verdiği. Ama bu öyle şey yapmaz. Bir tane gelir. Bir tane sarılırım, öperim. Acık kaşırım kulaklarının altını falan. Ondan sonra yaylımına devam eder. Seviyorum o hayvanı. Hepsini seviyorum. Hepsi birbirinden üstün de. O hayvanın bir başka, onu doğurmadı o. Bekledim ama doğurmadı yani. Biraz bu hani diyorum ama ben hayvanların yaylımına çok dikkat ediyorum. Yani elimden geldiğince çıkartıyorum çıkartıyorum yayıyorum. Yiyeceklerin en iyi olduğu yere götürüyorum. En yeşil olan yere götürüyorum. Riskli, tehlikeli bölgelere götürüyorum. Hayvanların bakımı iyi olduğundan, karınları şiş olduğundan hamile zannediyorduk, değilmiş. Kısmet tabii. Cenab-ı Allah neyi takdir ediyorsa o. Ya mesela bir tane mevlüdem var, dört koş oldu neredeyse. O kadar tombullaştı. Bizim Murat da diyordu ona sürpriz yapabilir beklediğin de yok. İyi bakımın karnının şişliğinin getirdiği o.
He, dünden. Değil mi? Tüfeği almamın sebebi dün akşamından iyi bir macera yaşadık ha. Telefon yoktu yanımızda, bir an önce çıktık. Bizimkiler yine domuz çevirdi. <laughs> Yalnız çevirdikleri domuz 6-7 tane. Yani benim geçilerden iri domuzlar vardı arkadaşlar. Koksunlar, şiitsinler deyinde geçtikleri yere koruluğun içine iki el sıktım. Ondan sonra kaçtılar da en net görüntüyü onda gördük domuzları. Koca hocaydı ama var ya. Öyle yani 4-5 tane itin gücü yetmez o domuzlara. Öyle irileriydi. <coughs> Olur ha. Şimdi domuz avına gelen çok. Yani biri sıkar, yaralar. O da bize dek gelir. Ne bileyim. Domuz yaralandığında aslandan tehlikeli olur diyorlar. Yani gördüğü her canlıya saldırıyor. Ölümüne giriyor. Kaçış yolunun olmadığını anladığında, yaralandığında işte öleceğim diye her şeye saldırıyor. Onun için bak bir depeyi açtık şurada güzel. Aşağıda düzlükler var. Şöyle. Ta şu kayanın dibindeki beyazlık neymiş? Oy ke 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 ke. Kıvışlamıyor da neyse o beyazlık. Şey mi acaba, ağaçların arasından arkasındaki bulut gözüküyor herhalde. Böyle pür dikkat olman gerekiyor. En ufak dalgınlığa mahal vermemek gerekiyor. Dün bir tane arkadaş şey yapıyor, anlatıyor YouTube'da işte şeyde. Babam diyor köpeğe götür dedi diyor. Almadım diyor köpekleri diyor. Lan oğlum birin olsun götür dedi diyor. Götürmedim diyor. 6 tane koyun öldürmüş kurtlar. 15 tanesini de yaralamış koyunların. Burada işte şu anlaşılıyor ki yani bir sürünün yanında köpeğin önemi çok büyük. Bir de diyorum işte en ufak ihmalkarlığa, dalgınlığa, boşvericiliğe gelmiyor bu iş. Yani Bu işin çok güzel zevkli yanları var. Kıpır kıpır yiyorlar. Sen zevk alıyorsun. Ne bileyim. Zevk alıyorsun. Yayıyorsun. İşte gözünün önüne bakarsan getirisi güzel. Ama işte böylesi tehlikeleri de var. Mesela yağmur yağdığında aşırı çamur oluyor heyir. O çamurda mecbur bunlarla gezmek zorunda kalıyorsun. Bunlara sorun olmuyor ama sana sorun oluyor. Bak şimdi mesela öyle bir soğuk vuruyor ki rüzgar esiyor. Ama mecbur yayacağım bu hayvanları. Bakın Lilim de şöyle alan korumamı yapıyor. Aferin Lili, aferin kızıma benim, aferin Lilime. Aferin Lilime benim, aferin kızıma. Aferin kızım benim. Ne var orada? Bak bakayım bir de oralara, ne var orada? Ya Tommy'nin sağ ayağı ağrıyordu, arka ayağı. Şimdi de sol ayağı ağrıyor. Pek gelmesini de istemiyorum onun. Yani istemeye istemeye çağırdım ama o da gelmedi. Boş ver gelmesin. Bakın bildikleri ağaçlar var ya arkadaşlar. O kadar akıllılar ki. O kadar hafızalar <laughs> ne güzel ki bak. Bildikleri ağaçların altını tek tek dolanırlar şimdi. Öyle de akıllılar. Hani bu ağacın altında ipi pilit yedirdim. Burada video çektim. Vay kurban olduğum nasıl güzel birmişmiş ki. Şıkırdımlık gibi hep yan yana pilitler dizilmiş. Çok güzel idi ya. Çok güzel idi de. Geçti işte zamanı. Hep bunlara yedirdim. Toplayıp da stok etmedim. Zaten stok edilecek pilit de yoktu. Mecburen hayvanlar karnında yavru büyütüyor. Mecburen yedirmek zorunda kaldım. Helal olsun yediklerine de bak. Şimdi burada şöyle bir mantarlar var. Nerede? Ha burada. Bakayım. Geliyorum. Şöyle. Evet bu iyi bir mantar. Burada da çok oluyor. Dur bak ya korkuyorum da. Al bak bir daha. Vay çeçe! Gitmeyin kızlar. Durun bir tane beni bekleyin. Şu da ötekisi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet iyi taze taze güzel. Poşet atsaydım yanıma keşke. Yanıma poşet atsam iyi olacaktı da.
Evet, şabişkomacık etrafı izlet diyor. Alın size etraf. Hem etrafı izlediğim. Mantara da geleken bakayım. Hay maşallah, hay maşallah. Bakın hele. Yani şuralarda mantar bayağı var da. Yanımda poşet yok. Nasıl içeceğiz? Öy çeçe! Gitmeyin. Nasıl içeceğiz? Nasıl edeceğiz bilmiyorum. Yani şurada azıcık dikkatli gezilse var ya, bayağı mantar var. Poşet bulabilsem. Ama etrafa atılan şeylerden çok gıcıklanıyorum ben. Poşet, Pepsi şişesi. Kösünün gittiğine bakın hele arkadaşlar ya. Pili ağacın altını döpüp döpüp. Allah Allah. Ama havalandırdığı iyi bir yöne de köklerini havalandırmış oluyor. Eşmediği yer yok burada. Köse Efendimizin maşallah. Vay çeçe, gitmeyin kızım bir yere. Bu mantarları nereye koyacağım ben? <coughs> Şöyle şuraya bir taşın üstüne bakın arkadaşlar, taşların yığıntılarına. Maşallah. Doğal güzellik. Doğal güzellik. Şöyle şu otları geziyorum. Değişik değişik otlar, çiçekler, şunlar bunları görüyorum ama çok hoşuma gidiyor onlar ya. Arkadaşlar, yaylımımız böyleliğine devam ediyor. Dağları görüyorsunuz. Şimdi çamur olduğu için dağlara çıkamıyorum. Çünkü çıkmak bir eziyet, inmek daha da büyük bir eziyet. Kayıyorsun, düşüyorsun. Çanak taşa geliyor, sızlanıyorsun. <laughs> Uğunuyorsun orada. <laughs> Onun için biraz böyle düz yerleri tercih ediyorum. Ha, çıktığım yine rampa, yine yüksek yerler var da. Olsun yine de şey, aşırı böyle tırmanmalık yeri yok. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Binkelli maşallah öyle bir hızlı güzel ilerliyor ki herkes diyor, bizim Murat da diyor iyi ilerliyorsun. Hasan abi hızlı ilerliyorsun.
İşte elimden geldiği kadar videoyu çekip atmaya çalışıyorum. Biraz oğlaklarla uğraşıyor. Hava şöyle güzel olduğunda inşallah ağılın önünde oğlaklarla da bir video çekeceğim de bir tane şöyle güneşteyse şimdi hem kapalı hem biraz rüzgar esiyor. Ola ki hastalandırırsak hayvanlar bir işe yaramaz. Yani pek ilaç vurmayı sevmiyorum. Mecbur kaldığımda yapıyor ama. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.